Akdeniz'de bu hafta.
Başkan Gültak Kiremithane Mahallesi semt pazarını gezdi. Mahalle ve esnaf ziyaretlerine devam eden Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak'ın son durağı kent merkezinde yer alan Kiremithane Mahallesi semt pazarı oldu. Kiremithane Mahallesi Muhtarı Ali Gülgen, Pazarcılar Odası Başkanı Abdülhalim Batur ve AK Parti İlçe Başkanlığı yönetiminin de eşlik ettiği ziyarette Başkan Gültak, geçen haftalarda asfaltlanıp yenilenen semt pazarına girip esnaf ve alışveriş yapan vatandaşlarla sohbet etti, geri dönüşümü mümkün alışveriş çantası hediye etti. Virane haldeki Fatih Parkı yenilenerek modern hale getirildi. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, birim müdürleri ile birlikte Fatih Parkı'nda gerçekleşen kapsamlı yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. Akdeniz'in tüm mahallelerinde vatandaşlara en iyi konforda hizmet vermeyi amaçladıklarını belirten Başkan Gültak, Huzurkent Mahallesi'nde harabe halde bulunan Fatih Parkı'nı yenilediklerini, oyun grupları ve yeşil alanlarla modern bir hale getirdiklerini söyledi. Kahve eşliğinde ebeveynlik sohbetleri. AkdenizBelediyesi psikologları tarafından gerçekleştirilen ebeveynlik sohbetleri çerçevesinde Turgut Reis Mahallesi Kültür ve Sanat Evi'nde kadınlara yönelik ergenleri anlamak konulu seminer gerçekleştirildi. Bu ay Turgut Reis Kültür ve Sanat Evi'nde gerçekleştirilen sohbetin teması ergenleri anlamak oldu. Kahve eşliğinde kadınlara yönelik düzenlenen seminerde uzman psikologlar Gülnihal Bilim ve Duygu Ateş tarafından ebeveynlerin ergenlerle ilgili soruları ve sorunlarına yanıt verildi. Adanalıoğlu Mahallesi'nin sokakları yenileniyor. AkdenizBelediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri geçen haftalarda ömrünü tamamlayan asfaltın söküldüğü Adanalıoğlu Mahallesi'nde sıcak asfalt dökmeye başladı. Finişer ve silindir gibi ağır iş makineleri yardımıyla sokakları asfaltlayan ekipler silindir yardımıyla da yolu düzeltti. Hizmete tanık olan mahalle sakinleri memnuniyetlerini dile getirerek asfalt taleplerinin kısa sürede yerine getirilmesini sağlayan Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak ve Fen İşleri ekiplerine teşekkür etti.
Akdeniz'de bu hafta.